Başa dönersek yani ameliyat öncesiyle ameliyat sonrasını değerlendirirsen yani e, beklediğinden daha mı zor geçti, beklediğinden daha mı kolay geçti?
Evet abi. Ee, Zaten e, gelirken bir e, veya karar vermeden önce diyeyim bir zor olarak düşünce olmadığı için kafamda biraz baktım, araştırdım.
Hı. Heh.
Uf, ne bileyim çok basit sanki böyle e, şey bir şey düşündüğüm için o yüzden karar verdim, geldim. Ee, ilk tabii ki ameliyattan çıkınca biraz bir sıkıntı olmuştu.
Tabii canım yani
İkinci günden sonra üçüncü, dördüncü gün rahatladım yani.
neticede bir ameliyat psikolojisi bile kötü değil mi? Ameliyat kelimesi ilk başta insanı ürperten, ürperten bir kelime ama sonuçta bu süreci başarılı bir şekilde atlattık.
Tabii.
Şimdi asıl ben sana şey göstereceğim. Ee, Derya bu tarafa doğru da gelebilirsin. Şimdi bak biz sana ameliyatta ne yaptık sana? Şimdi arkadaşlar soruyor, az önce sen soruyordun ya.
Ha, Sema Hanım dedi, bize de videosunu verelim.
Ee, evet, evet, evet.
Sana dedi Almanya'da göstereceğim
Evet, ben, ben sana şimdi şuradan bir bulayım.
veya mail olarak atabilirsiniz.
Tabii tabii. Bak biz sana ne yaptık? Biz sana partisyon ameliyatı yaptık. Burada da görüldüğü gibi. İşte öncelikle midenden bir parça aldık.
Hı.
Şöyle bak.
O kadar alındı mı?
Şu kısmını aldık. Bu kadar değil de bu çok kilolu bir hasta için animasyon.
Hı. Tabii.
Şu kısmını aldık. Daha sonra ince bağırsağımızın son kısmını yukarıya getirdik. Yani midede iki tane çıkış var. Hem normal yoldan.
Bu böyle mi yaptık yoksa bazılar heh, şu kesilme ola var yani.
Bu böyle. Evet, evet. Yani evet, şuradan yiyeceklerin bir kısmı buradan geliyor.
Orada kesildi orası yani.
Bak şimdi şekilde gözüktüğü gibi diğer kısmı da buradan geliyor. Bizim buradaki amacımız e, sindirime uğramadan yiyeceklerin bir kısmının aşağı direkt geçmesi. Yani bizim kan şekerimiz düşecek olan da bu kısım oluyor. Bu ameliyat bize hem kilo kaybı sağlayacak hem de şekerimizi düzeltecek.
Evet.
Şimdi ameliyat olduk. Tabii bugün dördüncü, beşinci gün değil mi? Bugün seni gönderiyoruz, taburcu ediyoruz.
Beşinci gün.
Tabii ameliyat olmakla her şey bitmiyor. Yani kendimize ait görevlerimiz de var. O görevleri yerine getireceksin. Öncelikle e, yemene içmene bugünlere dikkat ediyorsun. Neticede yeni bir ameliyat.
Tabii.
Covid olmamaya çalışıyorsun.
Olmadı güç ama.
Bizim verdiğimiz menünün dışında çok fazla e, dışına çıkmayacaksın. Yani o, o menüye uyman gerekiyor. Çünkü neticede biz hala e, tamam problem çıkmadı ama yara yerleri hala daha yeni iyileşiyor.
Tabii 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 tabii.
Ve sıkıntı yaşamak istemiyoruz. Sen şimdi bu senin söylemek istediğin bir şey var mı bu konuyla ilgili?
Yok onda yemeğle ilgili. Gerçi vücut zaten diyorum belki kendini biraz belli ediyor.
Hı.
Etmesi dün mesela örnek olarak diyeyim daha ilk önceki günlerde fazla bir şey gelmeyip de arka arkaya dün yoğurtlar moğurtlar gelince şimdi o laktozsuz yoğurt da olsa şey de olsa yoğurdu yiyorsun, biraz su içiyorsun, bir çay içiyorsun, e, vücut doyma değil bir şişkinlik oluyor.
Hı. Hemen doyduğunu hissediyorsun. Evet.
Bir şişkinlik oluyor, bir şey istemiyor artık, verme diyor bana başka bir şey diyor.
Yani bir daha duracağımız yeri iyi bilmemiz gerekiyor yani.
Heh, ben istemiyorum diyor.
Evet.
Gerçi Hüseyin abi de aynısı söylüyor. Sen dedi maşallah dedi, yani şey yapmıyor, saldırmıyor her tarafa dedi.
Evet.
Su içsem falan abi artık diyor böyle lak lak içme yok.
Yavaş yavaş.
Ha, bakıyorsun içiyorsun zaten vücut istemiyor yani ben diyor böyle diyor şey değilim diyor yani böyle susuz kaldım artık ver hepsini içip bitireyim demiyor yani.
Şimdi şekerlerini bana sabah akşam göndereceksin. Sana telefon verdik ya, o telefonda WhatsApp yoluyla bize sabah akşam göndereceksin.
Hı?
Yine beklenmedik bir tabii günlük akşam gönder.
Günlük mü? Onu bir şey söyleyen olmadı o konuda.
Ben şimdi ben Bana, bana bırakmışlar. Ee, ben sana söyleyeyim.
Hı hı.
Sabah akşam açlık tokluk şekerlerini bana, benim numaramı atıyorsun. Ben sana oradan müdahale edeceğim. Yani
Ben o zaman şey almam lazım. Ee,
kan senin var mı şeyin, ölçüm cihazın?
işte hiçbir şey yok da alayım onları orada.
Al, tabii onu eczaneden alabilirsin.
Onu
Ee, ne zaman döneceksin yurt dışına?
işte bu gece saat
Bir ay ya da bir buçuk ay, iki ay geçirme mutlaka bir kontrol kontrolünü istiyoruz.
söylendi. Geleceğiz.
Ee, onun dışında da söyleyeceğim çok da bir şey yok.
Şunlardan dediğim gibi yani şu anda beni bekleyen diyeyim, şekerli olan, konuşunca hiç şey olmuyor diyor.
Evet.
Şimdi sen bir şey anlatmadan kimse bir şey söylemiyor.
Evet.
Ne yapıyorsun? Türkiye'ye gidiyorum. Ne var? Şeker çıktı böyle böyle. İşte ameliyata gidiyorum. Aa nasıl bir şey duymadık bu olayı biz. E sen bir ol bakalım, görelim. Ondan sonra bize haber ver, biz de gidelim.
Yani seni önce bir gönderdiler diyorsun.
Heh. Ondan sonra Alman olarak e, sigortayı Alman sigortasından adam onlar da biz böyle bir şeyden haberimiz yok.
Evet.
E, ev doktoru haberi yok.
Evet.
Doktor arkadaşımız var, komşumuz var. Yakın, hepsini kafa karma karışık.
Şimdi tabii bu, bu tıpta cerrahide yeni gelişen bir bölüm artık. Yani artık e, obezitenin ve e, tip iki diyabetin tedavisinde yavaş yavaş yerini aldı, alıyor da. Yani herkes de zamanla öğrenecek. Ama burada tabii uygun hastayı seçmek önemli. Yani her hastaya bu ameliyatı yapmıyoruz.
Tabii, tabii.
İşte tip iki diyabet olacak. E, tip iki diyabet olsa bile bizim pankreas insülin salgılayan organ o. Orada insülin üreten hücrelerin varlığı olması gerekiyor.
Bunun pankreasla alakalı bir şey yok ama.
Yok, pankreasla alakalı yok. Biz sadece pankreastaki insülin üretiminin artırmaya yönelik, bir de oradan üretilen insülin vücuttaki etkinliğini artırmaya, yani direncini kırmaya yönelik bir cerrahi olmuş oluyor.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı.
Özellikle G L P bir üzerinde. Ee, benim diyeceklerim bu kadar. İnşallah bir ay sonra, bir buçuk ay sonra görüşeceğiz.
Bir tane arkadaşım var birkaç yıldır şeker hastası ama kilosu yok. Aklıma gelen bir konu mesela şu andaki. Kilo şey değil. Boy kilo var da orada kilo almamış durumu.
Ya burada tabii bu ameliyatın kriterinden bir tanesi de kilo boy uyumu. Yani vücut, vücut kitle endeksi dediğimiz bir ölçüt var.
Ondan diyorum.
Onun otuzun üzerindeki hastalara bu ameliyatı yapabiliyoruz. Yani altındaysa olmuyor.
Hı hı. Heh, heh, onu diyeceğim.
Yani o da önemli. Çünkü ister istemez ameliyat sonrasında hastalar kilo verecekler.
Hı hı hı.
Toparlamamız zor oluyor. O yüzden otuzun altında şu anda önerilmiyor.
Ne, kilosuzlarda yani o B M I'nin otuzun altındaysa yapılmıyor.
Yapılmıyor. Yapmamak lazım. Yani önermiyoruz.
bir seksen boy var.
Adam tabii bir seksen boyu olabilir. Adam isimci olur. Yani kilosu uygun değildir. O zaman o ameliyatı yapmamak lazım.
Heh, heh, onu sorayım.
O.
Arkadaşım var bir tanesi şeker hastası.
Hı.
İnsülin kullanıyor. İşte ameliyat ol dedi, kilosu baktırmıyorum bir şeydi, bir de her şeyi yiyorum, bir kilo alamıyorum diyor. O zaman ona yapılmıyor.
Evet, siz, tabii ona yapmayacağız. O medikal tedavisine devam edecek.
Hı hı.
Ee, o endokrin doktoru ya da dahiliye doktoruna devam edecek.
Hı hı.
Şeker çok yüksek iken, iken de biz kilo veriyoruz. Yani vücut şeker var ama şekeri kullanamıyor.
E, tabii tabii.
Yani insülin yetersizliğinden dolayı.
E, tabii. Hı hı. Hı hı.
Onu mutlaka dahiliye ve endokrin doktoru tarafından takip edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Sana hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Ona bir Allah razı olsun abi. Görüşmek üzere.
Görüşeceğiz.